Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz molar çözelti hazırlama. Molar bir derişim birimlerindendir. bir litre çözeltide çözülmüş olan maddenin mol sayısına denir. M ile gösterilir. Büyük M. bir litre çözelti diyoruz arkadaşlar, unutmuyoruz. bir molar sodyum hidroksit çözeltisi bir litresinde bir mol yani kırk gram N A O H çözünmüş olan bir çözelti demektir. Karışım demektir arkadaşlar. E, mol kütlesi hesaplamayı dokuzuncu sınıfta e, görmüş olmamız gerekiyor. Sodyum hidroksit, e, sodyum yirmi üç, oksijen on altı, hidrojen bir. Birer tane olduğu için topluyoruz. kırk gram bölü moldür arkadaşlar. Potasyum iki, e, kükürt otuz iki, oksijen on altı, otuz dokuz çarpı iki artı otuz iki bir tane artı on altı çarpı dört arkadaşlar. Hemen yapalım. otuz dokuz çarpı iki artı otuz iki artı on altı çarpı dört. yüz yetmiş dört. yüz yetmiş dört gram bölü mol potasyum sülfatın molekül ağırlığı. E, bu da kristal yapıda bir bileşik arkadaşlar. E, bunu, burayı bulurken bunun örneğini de vermek istedim. Sık sık karşımıza çıkabilir. Demir iki tane iki çarpı elli altı artı kükürt bir tane otuz iki artı dört tane oksijen on altı çarpı altı diyorum. H iki O'yu hesaplayıp altı ile çarpacağım arkadaşlar. E, hidrojen bir, iki çarpı bir artı oksijen on altı bir tane olduğu için burayı hesaplayacak olursam iki çarpı elli altı yüz on iki artı otuz iki artı altmış dört, şurası artı olacak, eklenecek. E, artı diyorum. altı iki çarpı birden iki artı on altı on sekiz. on sekiz çarpı altı diyorum. yüz sekiz burası arkadaşlar. yüz sekiz artı altmış dört artı otuz iki artı yüz on iki üç yüz on altı gram bölü mol. Bu arkadaşlar kristal suyu içeren e, tuzumuzdur. Molekül ağırlığı üç yüz on altı gram bölü moldür. Mol sayısına girip bakacak olursak N eşittir M bölü M A. Mol sayısı eşittir kütle gram cinsinden bölü M A gram bölü mol. Demin M A hesaplamayı görmüştük.
E, gram bölü gram bölü gram mol arkadaşlar mol molü verir. Örneğimize bakacak olursak yedi nokta kırk beş gram potasyum klorür kaç moldür diyoruz. E, potasyum otuz dokuz, klor, klor otuz beş buçuk veriyor. Buranın M A'sını hesaplıyoruz arkadaşlar. M A eşittir. Birer tane olduğu için otuz dokuz artı otuz beş buçuktan burası yetmiş dört buçuk gram bölü mol gelir. Bana molünü soruyordu. Benim formülüm neydi mol formülüm? N eşittir M bölü M A. E, kütlemi yedi, yedi virgül kırk beş ver-, vermiş. M A'mı ben yetmiş dört virgül beş gram bölü mol buldum. Buradan N'im sıfır virgül bir mol gelir arkadaşlar. Mol sayısı hesaplamak için madde gaz halinde ve normal şartlar altında hacmi biliniyor ise, e, N eşittir M bölü M A yapıyorduk ya. Hacmini biliyor isem ve normal şartlarda N Ş A'da dediyse V bölü hacmini bil-, bileceğim ya, yirmi, V bölü yirmi iki virgül dört litre yazıyorum arkadaşlar. Formülüm bu şekilde. N Ş A'da diyor. Bakın N Ş A'da hacmimi veriyor. on bir virgül iki litre hacim kaplayan amonyak gazının mol sayısını soruyor. Hacmimi biliyordum ben. Mol sayısını nasıl hesaplıyordum? N eşittir V bölü V sıfırdan. Normal şartlarda dediğim için V sıfır yirmi iki virgül dört yazarım. V'yi de soruda verdi on bir virgül iki. Buradan cevap sıfır virgül beş mol gelir arkadaşlar. Diğer örneğime bakacak olursam iki mol karbondioksit N Ş A'da kaç litre hacim kaplar? Bana V'yi soruyor arkadaşlar. Molümü verdi. Benim formülüm neydi? N eşittir V bölü V sıfırdı. iki eşittir V bölü yirmi iki virgül dört litre. Neden? N Ş A'da dedi. Buradan V'yi çekecek olursam iki çarpı yirmi iki virgül dörtten kırk dört virgül sekiz litre gelir arkadaşlar. Mol sayısı hesaplarken maddenin tanecik sayısı biliniyor ise bir tane molekül Avogadro sayısına eşitti. Bu da altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe eşitti arkadaşlar. Yine mol sayısını bulurken N bölü N sıfırda yapabilirim. Eğer ben tanecik sayısını biliyorsam. Bakın üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içeren kalay atomu kaç moldür diyor. Molünü soruyor bana arkadaşlar ve tanecik sayısını vermişti. N bölü N sıfır yapabilirim ben. N'imi üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç verdi. Ee, N sıfırım benim biliniyor. N A dediğim Avogadro sayısı dedim. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Buradan cevap sıfır virgül beş mol gelir. Ee, kalay atomu sıfır virgül beş molmuş.
Molaritenin arkadaşlar N bölü V'dir arkadaşlar. Formülü küçük n bölü V litre cinsinden. Çözünen maddenin mol sayısı bölü çözelti hacmi litre cinsinden dedim. Örneğime bakacak olursam yirmi üç virgül dört gram sodyum klorür kullanılarak beş yüz milim çözelti hazırlanıyor. Çözeltinin molar derişimi nedir diyor. elli sekiz buçukta e, sodyum klorürü molekül ağırlığını vermiş arkadaşlar. Benim formülüm neydi? N eşittir M bölü M A. Buradan M'imi verdi bana yirmi üç virgül dört gram. M A'yı verdi bana elli sekiz buçuk gram. Ee, hesapladığım zaman sıfır virgül dört mol gelir. Peki bana molar derişimini sormuştu. Molar derişimine ne demiştim? N bölü V dedim. N'imi buldum sıfır virgül dört mol. V'mim beş yüz mililitre. Ben bunu litreye çevirmem gerekiyor. sıfır virgül beş litre. sıfır virgül dört bölü sıfır virgül beşten e, mol bölü litre sıfır virgül sekiz molar gelir arkadaşlar. Cevabım sıfır virgül sekiz olur. Diğer soruma bakacak olursam on virgül yedi amonyum klorür kullanılarak sıfır virgül dört molar kaç mililitre çözelti hazırlanır? Burada bana V'yi soruyor arkadaşlar. E, çözeltinin hacmini soruyor. Ne yapıyorum yine? E, N eşittir M bölü M A yaparım. M A'mı verdi. Kütlemi on virgül yedi gram vermişti. M A'mı verdi elli üç buçuk gram olarak. Buradan hesaplayacak olursam on virgül yedi bölü elli üç buçuk sıfır virgül iki mol geliyor. sıfır virgül iki mol ne? N amonyum klorür geliyor arkadaşlar. Peki bana molaritesini verdi. Daha bitmedi sorum. Molarite neydi? N bölü V idi. Ben molariteyi biliyorum. sıfır virgül dört. Hacmimi soruyor. Molümü de demin buldum. sıfır virgül iki moldü. Buradan ben V'yi çekecek olursam e, sıfır virgül iki bölü sıfır virgül dörtten cevabım sıfır virgül beş litre gelir. Tekrar bir hesaplayayım. sıfır virgül iki bölü sıfır virgül dörtten evet sıfır virgül beş litre gelir. Ee, şimdi kısaca tekrar edelim. Kütlesini bulmak için M eşittir N çarpı M A ya da ne demiştim? N eşittir M bölü M A demiştim arkadaşlar. Mol sayısını bulmak için N eşittir M bölü V demiştim. E, molarite zaten N bölü V idi. E, formülleri kendi içinizde değiştirebiliyorsunuz. Kütlenin karşılık geldiği derişik çözelti miktarı için e, kütle derişik çözelti eşittir yüz bölü yüzde derişim çarpı kütlesin, kütle formülüyle bulunabilir. Son olarak kütlenin karşılık geldiği derişik çözelti hacmini bulmak için derişik çözeltinin hacmi istenirse gram derişik çözeltiyi buradan buluyoruz ve yoğunluğa bölüyoruz arkadaşlar. Çok basamaklı molariteyi bulmak için ise yüzde verdiği yüzdeyi, de, e, yoğunluğunu, hacmini bölüyorum M A'ya ve litre cinsinden hacmine. sıfır virgül üç mol beş yüz milim N A O H çözeltisi nasıl hazırlanır? Sodyum hidroksitin de e, molekül ağırlığını bana veriyor. Şimdi ben bana molar verdi. Molaritemin formülü neydi arkadaşlar? N bölü V idi. Ben buradan molariteyi biliyorum sıfır virgül üç. Hacmimi biliyorum. E, litreye çevireceğim. sıfır virgül beş litre değil mi? sıfır virgül beş. Buradan ben N'imi N eşittir sıfır virgül on beş olarak sodyum hidroksit olarak bulurum arkadaşlar. E, daha bitmedi. E, molümü buldum. Molden kütlesine gideceğim. N eşittir M bölü M A'ydı. M A'yı bana verdi. Molümü demin buldum. sıfır virgül beş, sıfır virgül on beş kütlesini istiyor zaten. M A'sı kırktı. Buradan kütlesi sıfır virgül on beş çarpı kırktan cevap altı gram sodyum hidroksittir arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Çözeltisi nasıl hazırlanır diyorum. Ee, bunu sözelleştirecek olursam altı gram sodyum hidroksiti hassas terazide dikkatlice tartıyorum arkadaşlar. Ve balon jojeye koyuyorum. Balon jojede beş yüz mililitreye tamamlıyor. Neden? Hacmini bana beş yüz mililitre vermişti. Diğer soruma bakacak olursam, e, bakın burası kristal suyu tekrar. Bu bileşikten sıfır virgül bir molar bir litre çözelti nasıl hazırlanır diyor ve bana kristal suyumun molekül ağırlığını verdi. Molarımı vermişti. E, molar neydi? N bölü V'ydi arkadaşlar. Biraz daha pratikleştirebilirim. N yerine ne yazabilirim arkadaşlar? M eşittir. N'im neydi? M bölü M A değil miydi? Çarpı V arkadaşlar. Molar sıfır virgül bir verdi. M'imi bilmiyorum. M A'yı iki yüz seksen altı verdi. Ve bakın litre cinsinden verdi bana bir litre. Buradan M'im yirmi sekiz virgül altı gram kristal suyum gelir. Şu şekilde sodyum karbonat on H iki O şeklinde. Ne yapıyorum? yirmi sekiz virgül altı gram e, kristal suyumu terazide tartıyorum ve balon jojede bir litreye ya da bin mililitrelik balon jojede tamamlıyorum üzerine. Teşekkürler. Bir diğer konumuz ise normal çözelti hazırlama arkadaşlar.
E, molar öğrendik, molar çözelti hazırlamayı öğrendik. Bir de normalite, molariteyi bulup tesir değerliğiyle çarptığımız zaman normaliteyi bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Molarite çarpı tesir değerliği. Örneğine bakacak olursak beş yüz mililitre suda dört virgül yetmiş beş gram magnezyum klorür çözdürülerek hazırlanan çözeltinin normalitesi nedir diyor. Ve molekül ağırlıklarını veriyor magnezyumun, klorün, klorün. Ee, benim M A'yı hesaplamam gerekiyor. Öncelikle magnezyum yirmi dört, iki çarpı otuz beş buçuktan kloru hesaplıyorum. Ee, yetmiş bir artı yirmi dörtten doksan beş gram bölü mol gelir. Ee, burada iyonlarını ayrıştırmam gerekiyor ki tesir değerliğini bulabileyim. M G C L iki suda magnezyum artı iki artı iki klor eksi olarak suda iyonlaşır arkadaşlar. Bu durumda magnezyumun tesir değerliği iki olur. E, molarite neydi? N bölü V idi arkadaşlar. E, N'im neydi? M bölü M A, V'yi unutmuyoruz. E, o zaman normalite ne oldu? M bölü M A çarpı V çarpı tesir değerliği oldu değil mi? Yerine yazdığım zaman. Peki ben buradan M'i yerine koy, koy, koyarım. dört virgül yetmiş beş bölü M A'm doksan beş. Hacmim beş yüz mililitre sıfır virgül beş litre olmuş oluyor. sıfır virgül beş litre çarpı tesir değerliğim iki idi. Buradan doksan beş çarpı dört virgül yetmiş beş çarpı iki. Cevabım sıfır virgül iki normalite gelir arkadaşlar. sıfır virgül iki normalitede e, dört virgül yetmiş beş gram magnezyum klorür e, çözeltisi nasıl hazırlanır? E, dört virgül yetmiş beş gram magnezyum klorürü tartarım. beş yüz milimde tamamlarım arkadaşlar. sıfır virgül üç normalde bu sefer normaliteyi veriyor. dört yüz milim potasyum nitrat çözeltisi hazırlamak için kaç gram katı potasyum nitrat gerekir diyor. Potasyum otuz dokuz, azot on dört, oksijen on altı molekül ağırlıkları arkadaşlar. Molekül ağırlığını ben potasyum nitratın bir hesaplayayım. otuz dokuz artı on dört artı üç çarpı on altıdan on sekiz, kırk sekiz, on dört, otuz dokuz daha yüz bir gram bölü mol gelir M A'sı. E, potasyum nitratı iyonlarını ayrıştıracak olursam potasyum artı nitrat şeklinde ayrışır suda. Ee, yani tesir değerliğim bir çıkar. O zaman benim normalite formülüm nasıldı arkadaşlar? Molariteden e, esinlenerek yazdığımda M bölü M A çarpı V çarpı tesir değerliydi. Bana kaç gram olduğunu yani M'i soruyor. M'i bilmiyorum. Normaliteyi verdi. sıfır virgül üç eşittir M bölü M A'yı buldum. yüz bir çarpı hacmim dört yüz milim yani sıfır virgül dört litre çarpı tesir değerliğim birdi. Buradan M'im e, hesaplayacak olursam on iki virgül on iki gram ney? Potasyum nitrat çözeltisi alıyorum. E, dört yüz mililitreye tamamlıyorum arkadaşlar. sıfır virgül üç normalitede çözeltimi hazırlamış oluyorum.